Merhabalar, Nefis Tarifler Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için saya çöreği tarifi paylaşacağım. Ben bugün haşlanmış patatesle yaptım. İsterseniz kıymayla da yapabilirsiniz. Hatta boş da yapabilirsiniz. Hemen tarifin yapılışına geçelim. Öncelikle karıştırma kabına yarım su bardağı su, yarım su bardağı süt, 2 yemek kaşığı yoğurt alalım. Karıştırdıktan sonra unu ilave edelim. Öncelikle 4 su bardağı unun bir miktarını ilave ediyorum arkadaşlar. Daha sonra 1 tatlı kaşığı tuz, 1 paket kabartma tozu ilave edelim. Spatula ile hamuru şöyle bir toparladıktan sonra kalan undan azar azar ilave ederek ele yapışmayan kulak memesi yumuşaklığında hamur elde edelim. Yoğurma işlemini bitirdikten sonra hamuru hafifçe unladığımız tezgaha alalım ve 4 tane eşit beze yapalım. Bezeleri yuvarladıktan sonra üzerini kapatıp 10 dakika kadar dinlendirelim. Bezeler dinlenirken önceden haşladığım patatesin üzerine yarım çay bardağı kadar sıvı yağ, tuz, karabiber ve pul biber ilave edip karıştırıyorum. İç harcı bu şekilde hazırladıktan sonra dinlenen hamurlardan bir tanesini açmaya başlıyorum. Diğerlerinin üzerine bu sırada kapatıyorum ki kabuk bağlamasın. Bezelerin altına ve üstüne un ilave ederek servis tabağından biraz büyük olacak şekilde açıyorum.
Bezelerin dördünü de açıp hazırladıktan sonra iç harcını yerleştirmeye geçeceğim. İlk yaptığım yufkayı masaya seriyorum ve üzerine 3-4 yemek kaşığı kadar eritilmiş tereyağı ve sıvı yağ karışımından ilave ediyorum. Fırça ile her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Daha sonra 4 yemek kaşığı kadar hazırladığım iç malzemeyi yine hamurun her yerine gelecek şekilde yayıyorum. İkinci yufkaya da aynı işlemleri uyguluyorum. Arkadaşlar, tarifte kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklamalar kısmına ölçüleriyle beraber ekledim. Oradan bakarak tarifi uygulayabilirsiniz. Üçüncü yufkayı serdikten sonra elimle hafifçe bastırarak hamurumu biraz büyütüyorum. Kenarlardan hafifçe çekiştirebilirsiniz. Hamuru bu şekilde büyüttükten sonra aynı işlemleri uyguluyorum. Daha sonra dördüncü yufkamı da üzerine seriyorum. Son yufkayı serdikten sonra da aynı şekilde yağlayalım ve videoda gördüğünüz gibi zarf şeklinde kapatalım. Kapattığımız her kata da yağ sürmeyi ihmal etmeyelim.
Hamuru kare şekline getirdikten sonra yağladığımız fırın tepsisine yerleştirelim ve üzerinden bastırarak tepsinin şeklini almasını sağlayalım. Hamuru tepsinin boyutu kadar açtıktan sonra üzerine bir tane yumurta sarısı sürelim. İsterseniz benim yaptığım gibi çatalla şekil verebilirsiniz. Bu şekilde hazırladığımız çöreğimizi 190 derecede ısıtılmış fırında 35 dakika kadar pişirelim. Çöreğimiz çok güzel bir şekilde pişti arkadaşlar. Şimdi dilimleyip içini de size göstermek istiyorum. Her katı tek tek ayrılıyor. Gerçekten çok güzel bir çörek oldu. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Böylece bir tarifimin daha sonuna geldim arkadaşlar. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Tarifle ilgili görüşlerinizi yorumlar bölümünden paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Yeni bir tarifte tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.